Cümlesine selamünaleyküm, hayırlı akşamlar beyler. Kısa bir konuşma. Neden? Çünkü çok önemli. Yavru yetiştirmek ya da anneyi eşlemiş, anne adayı olan köpeklerde doğum öncesi iki gün kala ve doğum sonrası mümkün olduğu sürece dikkat edilmesi gereken önemli olan üç tane şeyi söyleyeceğim. Bunlar çok önemli. Annenin ilk doğumuysa mümkün olduğunca doğum süreci bittiği sürece, doğum süreci olduğu sürece annenin başından ayrılmayın. Bu bir. İkincisi, annenin üç, dört, beş, altı önemli değil. Her köpeğin, her annenin karakteri bir değildir. Yavrular doğmaya başladığı zaman ikincisi çıplak elle asla müdahale etmeyin. Teninizin kokusunun sindiği yavruyu anne yüzde altmış dışlar ve o yavruyu emzirmez. Siz oradan gittikten sonra burnunu iter ve o yavru yarım saat bir saat sonra vücudu üşümeye başlar, hastalanır ve kimi anneyi gördüm, ezdiğini gördüm yavrunun. Kimi anneyi gördüm, yavrunun yiyeni gördüm. Mümkün olduğunca çıplak elle temas etmeyin. Çok acil durumda müdahale etmen gerekiyor, ellemen gerekiyor ya da anne eziyordu. Elinizde ameliyat eldiveni bulundurun. Pudrasızlardan yavruları, şey, annenin karnını ve göğüs meme kısımlarını sevin, ense altını, o eldivenle ya tek elle ya da çift elle fark etmez. Anneyi güzelce sevin. Anneyi sevdikten sonra yavruya o eldivenle temas edin. Çıplak elle temas etmeyin. O eldiveni annenin kokusu sineceği için anne fazla ilgilenmez. Eğer bir anne de yavrularını doğurmuş, siz sahibi dahi olsanız gelip sizden kapatıyorsa, size altın tüyü veriyorum, kapatıyorsa yan taraflarda başka kulübelerde köpek bakıyorsanız sağından ve solundan olan köpekleri o annenin yanından ayırın. Anne çok kıskanç bir yapıya sahiptir ve yavruları onlardan koruyacağım diye sürekli altında gezdirir ve yavruları ezme ihtimali ve öldürme ihtimali çok büyüktür. Yani kaş yaparken göz çıkartır. Bu tarz köpeklerinizi sağında ve solunda bir birer kulübe dahi olsa mümkün olduğunca dışarı diğer köpeklerinizi belli bir iki üç gün yavruları ya da bir on gün gözleri açılana kadar on iki gün tek başına anneyi bir yerde muhafaza edin ki anne yavrulara zarar vermesin. Tekrar söylüyorum, yavrulara çıplak elle müdahale etmeyin. Bir de anne doğumda kulübeniz, atıyorum size yirmi metre yirmi metre tahta kulübeniz var. Bir tarafı beton, bir tarafı toprak. Anne gitti kulübenin içinde yapmadı doğumu. Toprağa kazdı. Hava müsaitse toprağa kazdı. Abi hayvan nereye kazdıysa orada doğursun. Hayvan nereye kazdıysa orada doğursun. Bunlara dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bunlar önemli konular. Doğum esnasında yanlış hatalar yaparsanız yavrunun, yavruların ölümüne sebep olursunuz. Kanallarımı, kanalımı ve konuyu beğendiyseniz abone olursanız ve beğenirseniz de sevinirim. Daha birçok konularla sizin karşınıza geleceğim. Allah'a emanet olun.